Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir e, video ile karşınızdayız. Bir aylık aradan sonra tekrardan e, birlikteyiz. E, biliyorsunuz bazılarımız biliyor tabii ki de e, bazı işlerim vardı. Ondan sonra ev taşıma falan filan derken bir aydır video atmıyorum. Ve e, gerçekten bu durumdan çok e, keyifli değilim açıkçası. Yani ne kadar yorulsak da bu şeyden zevk aldığımız için bu işe bu, bu şekilde devam etmek istiyorum tabii ki de. Ve biliyorsunuz kanalımızda hani e, ara ara video çekilmediği için e, ortalama e, bir sene değil de hani beş altı aylık ortalaması var. E, genel olarak video açısından. E, şimdi e, şimdi şu şekilde bir başlangıç yapalım. E, öncelikle benim bugünkü e, bültenimde hangi günler var? yirmi iki Ekim, yirmi üç Ekim ve yirmi dört Ekim. E, toplamda üç günü değerlendireceğiz. Hepsi de Avrupa maçları olacak. Bilginiz olsun. E, İnşallah e, çok güzel geçirir e, bu üç gün videolarda. Zaten e, gruplarımıza, V I P gruplarımıza biz zaten devam ediyorduk arkadaşlar. Oraya e, zaman ayırabiliyordum. En azından bir saatte, iki saatte olsa zaman ayırıyordum. E, ama diğer türlü video çekeyim, edit vesaire falan e, çok fazla şeye giremiyordum. Kusura bakmayın. Ama bundan sonra güzel bir şekilde devam edeceğiz. E, şimdi dostlar, e, hatırlatmalarımızı yapalım. E, öncelikle arkadaşlar bu e, tahminler benim kendi tahminlerimdir. E, hiçbir yerden esinlenmemiştir. Kendim e, analiz ederek tahminlerimi e, bu şekilde değerlendireceğim. E, V I P gruplarda biraz daha değişebilir mi? He, mesela e, maç günü kadrolar değişiklik gösterildiği zaman e, ona göre de V I P gruplarda değişiklik olabilir. Buna zaten hemfikiriz. E, şimdi e, şunu da söyleyeyim. Bu maçın hiçbir garantisi yoktur dostlar. Bilginiz olsun. Ee, hani sonradan ben şu kadar bastım, ben şöyle yaptım. Bu maçın hepsi de gelebilir, hiçbiri de gelmeyebilir. Yani bunu sizler de zaten biliyorsunuz ama yeni başlayan arkadaşlar ya da e, kardeşlerim daha benden küçük olanlar hiç zaten bulaşmasın ama e, oynayacaksanız da ufak tefek zevk için, hani eğer ki gerçekten böyle çok e, bu işe mesela para için yapacaksanız da arkadaşlar o farklı bir yöntem. Gerçekten hani Parayı tutabilmek önemlidir. Bunu da zaten V I P gruplarımızda yapıyoruz. Ee, hani zaten belirli bir sistem üzerinden gittiğimiz için her maça girmiyoruz, her şeyi de yapmıyoruz. Yani şöyle bir şey düşün. Günde mesela sizin paranız bir buçuk iki katı olduğunu düşünsenize. Mesela bin lirayla başladınız, iki bin oldu ya da bin lirayla ilk gün başladım bin beş yüz oldu. bin beş yüz örnek veriyorum ikinci gün dört oldu. Ee, ondan sonra birazını bir kenara ayırırsın. Yavaş yavaş devam edersin. Ya bu zevk, zevk içindir zaten bu arkadaşlar. Neyse, çok fazla uzatmaya gerek yok. üç dört dakika oldu. Daha konuşacak bol bol zamanımız olacak ondan sonra da. Ee, zaten transfer gelişmeleridir. Bizim lig yani aşırı derece çok keyifli geçtiği söylenebilir. Bazı takımlara taraftarları da e, keyifsiz geçirmiş olabilir. E, zaten bizim ligde genel olarak baktığımda e, şu anda e, yani güzel gidiyor açıkçası. Çekişmeli gidiyor. Onu da söylemek. Zaten bu haftada e, Beşiktaş Galatasaray maçı var. Bu maç çok önemli zaten her takım için de. Neyse, bunları yavaş yavaş konuşacağız. Şimdi bir aydır konuşmadığım için böyle bir anda döküldüm yani, kusura bakmayın. E, şimdi güzel maçlarımız var. E, bilginiz olsun. WhatsApp grubumuz içinde arka, şey WhatsApp diyorum pardon. Eskiden WhatsApp'tı diye öyle aklımda kalmış. Telegram V I P grubumuz için de arkadaşlar bizimle iletişime geçebilirsiniz. Gerçekten orada da e, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hem e, yapay zeka e, belirlediği tercihleri de veriyoruz ekstra olarak. Hem de kendi fikirlerimizi kombin halinde kombin halinde e, arkadaşlarımıza veriyoruz. Orada da güzel devam ediyoruz. Yavaş yavaş ilerlesek de bugünden itibaren çok hızlı bir şekilde, muazzam bir şekilde devam etmek istiyoruz. Neyse, beş dakika oldu. O zaman maçlarımıza geçelim. Zaten bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şu an ana ekranda zaten e, telefon numarası e, ya da Telegram kullanıcı adım var. Oradan da benimle iletişime geçebilirsiniz V I P grupla ilgili. Ee, şimdi geçelim. İlk maçımız arkadaşlar Arsenal Shakhtar Donetsk. Ee, tabii ben maçları ufak tefek fazla böyle izlemiyordum yani. Şöyle söyleyeyim net bir şekilde. Yanlış olmasın. E, maçları izlemedim özet haricinde. Arada özetlerine girip bakıyordum. Çok fazla izlediğim söylenemez. Ee, ona göre de fikirlerimi bu şekilde veriyorum. Arsenal e, son oynadığı lig maçında iki sıfır yenildi. Tabii kırmızı kart vardı. on kişi kaldılar vesaire. iki sıfır yenildi. Bu iki sıfırlığın e, ardından bence burada Shakhtar Donetsk'e gerçekten e, çok kötü anlar yaşatacaktır. Ben öyle düşünüyorum. Ve Arsenal'dan e, direkt tek başına Arsenal'ın üç golünü değerlendirdim arkadaşlar. Ev sahibi iki buçuk üst.
Yani Arsenal tek başına üç gol atar arkadaşlar. Bu ben burada e, hani ana kombin olarak bunu bunu koyabiliriz ana tercih olarak. Ha, dileyenler mesela oran yetiyorsa gidip iki buçuk üst oynayabilir. Yani bu size kalmış bir şey. O da bir otuzlarda bir şeydir. Şimdi bu arada ben oranları da iddaa nokta com'un resmi sitesinden bakıyorum. Hani sonradan e, ya her siteden siteye değişiklik gösteriyor zaten. Bunu biliyorsunuz ama yine tekrar tekrar söylemek istiyorum. Sonradan hani e, yorumlarda şu niye böyle oldu demezsiniz diye. E, sıkıntı yaşamayın diye. Şimdi Arsenal ev iki buçuk üst dedik arkadaşlar. bir elli dört oranı var. Ben biraz daha risk almak istiyorum. Nasıl bir risk? Yani biraz daha eğer ki riskli bir tercih ve yüksek oran istiyorsanız bu da alternatif iki kombininde değerlendirilebilir. Mesela ne olabilir? İlk yarı olarak söylüyorum ben bunu. İlk yarı, hemen bir dakika. İlk yarı bir buçuk üst arkadaşlar. Arsenal Shakhtar Donetsk maçında ilk yarı bir buçuk üstte ikinci tercihim olarak değerlendirebilirsiniz. Yani ilk söylediğim tercih ana tercihim olur. Yani bu ana tercihler ne oluyor? Ee, biraz daha e, ana kombine girebilecek e, tercihler oluyor. İlk tercihler. İkinci tercihler e, biraz daha yüksek e, oran isteyen arkadaşlar. Bu da biraz daha riske kaçmış oluyor arkadaşlar. E, yüksek oran istediğimiz için. Bunun da bilgisini vereyim tekrardan. Şimdi bu maçın genelinde Arsenal'ın e, rahat bir şekilde dört gol, üç gol civarında atabileceğini düşünüyorum. üç dört gol rahat bence e, gelebileceğini düşünüyorum. Yani benim açımdan o şekilde. Bakalım öyle mi olacak? Akşam göreceğiz. Juventus, e, Stuttgart. Şimdi burada da Stuttgart e, ligde biraz geçen seneye göre kötü gidiyor. Geçen seneye göre ama ama gol yollarında hiçbir problem yok. Hem yiyor hem atıyor falan. E, bu da iddaa severlerin e, keyifle e, bahis aldığı anlamına gelir bu maçlara. Stuttgart takımına özellikle. E, Juventus da bu sene geçen seneye göre daha iyi bir takım. Daha diri diyelim e, buna. E, şimdi ben açıkçası bu e, maçta Juventus tarafındayım arkadaşlar. Her ne kadar e, goller tarafından biraz da e, çekinsem de Juventus tarafından Stuttgart oyunu biraz daha e, böyle rahat e, şekilde yapacaktır. Çünkü Ee, tam Juventus hem defansif, biraz da defansif yapısı olduğu için Juventus'un e, insan biraz çekiniyor. Ama ben burada neye gideceğim? Juventus tarafında olduğumu söylemek istiyorum arkadaşlar. Juventus'un bu seneki oynayışını birazcık daha diğer seneye göre beğeniyorum. E, bu yüzden e, Stuttgart'ın defansif yapısından dolayı ev sahibi bir buçuk üst arkadaşlar. E, bir seksen oranı var. Çok güzel de bir oranı var. Dilerseniz bu, bu maçı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yani Juventus tarafındayım, bilginiz olsun. Paris P S V. Çok güzel bir maç daha bizi bekliyor. Gerçekten P S V bu sezon zaten e, uçuyor yani. Gerçekten çok iyi gidiyor P S V. E, Paris'te e, göreceğiz. Paris'i zaten hep söylerim. E, ya bence Mbappe gittiğinden beri daha iyi Paris. Bunu söylemek istiyorum. Daha önce de söyledim bunu, şimdi de söylüyorum. E, iki güzel takımın, iki böyle ofansif gücü yüksek e, takımın maçını izleyeceğiz. Bu bazen mesela şeye denk gelebilir. Mesela gol yollarında sıkıntı olabilecek takımlar oluyor. Ama bu iki takım öyle değil. Yani bence rahat iki takım da goller bulacaktır. Ee, ama ilk tercihim tabii karşılıklı gol var değil arkadaşlar. Ne olabilir? Burada P S V'nin bir golü arkadaşlar. Dep bir gol. Deplasman e, doksan dakika boyunca bir gol atar. bir kırk dört oranı var arkadaşlar. Yani ben niye bunu değerlendirmeyeyim ki? Karşılıklı gol var alınabilir ama hani oran yine hemen hemen aynıdır. O yüzden e, P S V'nin tek golünü alırım. Yani sürprizden de kaçınmış olurum arkadaşlar. Hani gidip P S V bu sefer bir sıfır yenerse yapacak bir şey yok. Bu yüzden dolayı diyorum. Yoksa karşı Paris atamaz mı? Atar tabii ki de ve zaten e, açıldığı orana bakın. bir on beş, bir on yedi. Ben açıkçası P S V'den bir gol bekliyorum. Hatta ben ikinci golü de bekliyorum P S V'den. Bunu da unutmayın. Bakalım öyle mi olacak? O biraz daha riskli tabii ki de. Çok riskli. Ee, bu maçta da dep bir, bir gol e, bir kırk dört orandan değerlendirebiliriz. Real Madrid Borussia Dortmund, biraz hızlı gideyim çünkü daha on bir dakika oldu. Yani hiç yani dört maç değerlendirdik. Ne yapacak bir şey yok. Bayağı da video çekmiyoruz. Buna da idare edelim. Real Madrid Borussia Dortmund maçında arkadaşlar burada da zaten e, Mbappe Real Madrid zaten bunu biliyorsunuz. Ço-, e, şimdi Ben sevmiyorum arkadaşlar. Ya Mbappe'yi sevmiyorum açıkçası. Ya çok abartılıyor mu diyeyim yani, bu siz daha iyi bilirsiniz. Çoğu kişi benimle ters düşünce de olabilir. Çoğu kişi de benimle aynı düşünce de olabilir. Mbappe'yi beğenmiyorum. Bir de Real Madrid'e gitti yani. Ya Real Madrid'de bilmiyorum ya. Neyse. Ben bu maçta iki taraftan da goller bekliyorum. Özellikle Borussia Dortmund tarafından da gol bekliyorum zaten. Karşılıklı gol var. Ana tercihim ve tek tercihim olarak bir kırk yedi oranıyla değerlendirebilirsiniz dostlar. Evet. E, ayın yirmi ikiden son maçımız Sporting Lisbon maçı. Bu arada internetim gitti. Ya hala da internet gelmedi arkadaşlar. Ee, yani başvuru yaptık ama yani şimdi gel de şimdi video çek. Bu yüzden dolayı biraz video çekmiyordum. Sıkıntı oluyordu çünkü internet kısmında. Şebekede normalde. Allah Allah. Kusura bakmayın dostlar. Ya şu maçı bir türlü açamadım. Niye açılmıyor bilmiyorum. Neyse ben yavaştan tercihimi söyleyeyim. Sturm Graz Sporting. Evet dostlar, internetimizde bir problem çıktı. Geri döndük. Şimdi Sturm Graz Sporting Lisbon maçında ise ben Sporting Lisbon'un kazanmasını bekliyorum zaten. bir yirmi oran açılmış. E, maç sonu iki ama nasıl kazanır? Maç sonu iki ve dört buçuk altı arkadaşlar gayet uygundur. Bence Sporting Lisbon iki sıfır iki bir ayarında bir maç kazanacaktır. Maç sonu iki ve dört buçuk altın oranı da bir yetmiş üç. Dilerseniz bu şekilde değerlendirme yapabilirsiniz. Şimdi ayın yirmi üçüne geldik. Hızlı hızlı geçeceğim bundan sonra. Ee, ayın yirmi üçünde ilk maçımız Brest Leverkusen. Ee, Leverkusen biliyorsunuz geçen sene çok çok iyiydi. Bu sene biraz daha düşüşte arkadaşlar. Bilginiz olsun, zaten takip ediyorsunuzdur. Ben burada Brest takımının e, bir gol atmasını bekliyorum dostlar. Şöyle ev sahibi bir gol. E, bunun da oranı bir kırk beş seviyesinde. Şu an iddaa nokta com'da. E, Brest'in tek golü bir kırk beş arkadaşlar. Bu da benim tek tercihim. Dilerseniz karşılıklı gol var da alınabilir. Size kalmış. Ben biraz hızlı geçiyorum. Barcelona Bayern Münih. Şimdi ee, ben burada açıkçası ne söylemek istiyorum biliyor musun? Lewandowski çok iyi. Evet, Barcelona'da e, neredeyse sekiz maçta yedi gol attı arkadaşlar. E, yani her maçta birer gol attı, yanlış yok. Evet evet her maçta birer gol attı hemen hemen.
E, şimdi öyle önemli bir faktör var zaten. Bayern Münih ben burada e, benim görüşümce Bayern Münih kaybetmez arkadaşlar. Arkadaşlar konuşamıyorum ya. E, sıfır iki çifte şans bir otuz beşten burada tabii bir yirmi beş falan gözüküyor, bir yirmi sekiz gözüküyor. Siteden siteye değişiklik gösteriyor. Bunu söyledim zaten. E, iddaa nokta com'da e, bir otuz beş arkadaşlar. Yani Bayern Münih yenilmez. Bu benim ana tercihim olacaktır. Biraz daha riske gitmek isteyen dostlar da deplasman bir buçuk üst arkadaşlar. Bu da benim ikinci tercihim. Yani oranı da bir altmış yedi deplasman bir buçuk üst. Bayern Münih'ten iki gol bekliyorum açıkçası. Bilginiz olsun. Benfica Feyenoord. E, Benfica çok çok iyi bu sene gerçekten. E, Feyenoord da aynı şekilde iyi. Ve çok güzel bir maç daha bizi bekliyor. Ben buraya ortaya iki buçuk üst alıyorum. iki buçuk üst onu, iki buçuk üst oranı bir kırk sekiz. Ya bir aydır video çekmedim. Ne kadar böyle değişik geliyor bana. Böyle kelime telaffuzları gerçekten birbirine giriyor böyle hızlı konuşunca. Neyse alışacağız. Ee, iki buçuk üstün oranı bir kırk sekiz arkadaşlar. Ee, ikinci tercihim ise biraz daha yüksek oran isteyen dostlar da maç sonu bir ve iki buçuk üst. Ee, bunun da oranı iki sıfır dört arkadaşlar. Gerçekten bunun da ya bu maçı nasıl bekliyorum biliyor musunuz skor olarak? Böyle üç bir, hatta Benfica coşabilir, dört bile atabilir yani. Ben öyle bekliyorum. Öyle bir Benfica bekliyorum. Bakalım öyle mi olacak? Ee, bir diğer maçımıza geçtik dostlar. Leipzig Liverpool. Ee, bu maçta da dostlar e, yani şansın yaver gitmiyor Leipzig'in hiçbir zaman. Tabi burada puan durumuna bakılacak olursak e, iki maçta ikisinde de mağlup oldu Leipzig. E, Liverpool'dan ben bir yani galibiyet beklesem de galibiyetine gitmedim. Burada iki golüne gittim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye. E, Liverpool iki gol atar. Deplasman bir buçuk üst. Bunun da oranı bir elli arkadaşlar. Çok güzel de bir oranı var. Denenebilir. Dilerseniz bu şekilde değerlendirmeler yapabilirsiniz. Salzburg maçını atladık. Salzburg Dinamo Zagreb. Şimdi e, burada evet e, yüksek bir skor da beklentisi olan vardır. Karşılıklı gol var bekleyen de vardır. Ben açıkçası hani ilk başta düşündüğümde hani karşılıklı gol vara mı gitsem vesaire bunları düşündüm zaten. Ama evet karşılıklı gol var olabilir. Olmaz demiyorum. Ee, olabilir. Yüksek ihtimalle zaten karşılıklı gol var olacaktır. Ama benim tercihim arkadaşlar iki üç gol. Niye iki üç gol? Ben e, eğer ki maç bir bir olduğu zaman çok fazla böyle e, pozisyon olacağını düşünmüyorum.
Olsa da iki birde biter diye düşünüyorum ve yüksek oranı hedefledim arkadaşlar bu maçta. En azından bu maçı riskli gördüğüm için e, en azından yüksek orana gideyim dedim. Yani iki üç gol bandında biteceğini düşünüyorum. Oranı da iki nokta sıfır beş arkadaşlar. Gerçekten de güzel bir oranı var. Son maçımız ayın yirmi üçünden e, Young Boys Inter. Biliyorsunuz burayı Young Boys Galatasaray'ı e, mağlup etti diye burada şu an. Yoksa şu an e, Galatasaray buradaydı. Zaten iki maçta sekiz gol yedi arkadaşlar Young Boys takımı e, ve gol atamadı. Karşısında Inter gibi bir takım var. Inter de zaten e, nasıl oynadığını sizler de biliyorsunuz. Herkes biliyor. Burada e, şu öne, şu şeyi atlamayalım. E, suni çim olduğu için oyuncular hani performansını tam veremeyebilir. E, o yüzden dikkat edilmesi gereken unsur budur. İkinci dikkat edilmesi gereken unsur ise Inter sahaya nasıl çıkacak arkadaşlar? Rotasyonla ben rotasyon ile bekliyorum. Ama yine de Inter rotasyonla bile çıksa bu Young Boys'a her türlü gol atacaktır. bir, iki, üç ya da değişir. Ben ne bekliyorum? Ben ilk yarı bir golümü bekliyorum. Nasıl? Deplasman ilk yarı bir gol atar. Yani Inter rotasyonla bile çıksa bence Young Boys'a bir gol atabilecek potansiyelde. Ee, tabii zaten e, tam kadro çıkarsa her türlü diyeceğim. Hani iki gol bile atar iki, ilk yarı derim ama ilk yarı bir gol çok makul bir oranı da var. bir kırk. Ee, oynayacaksam bu maça bu şekilde oynayacağım. Ha, e, derseniz ki biraz daha yüksek oran istiyorum. Nasıl bir şey yapabiliriz? Ben burada Inter'in kazanmasını zaten yine bekliyorum. E, maç sonu iki ve dört buçuk alt. Aynı Sporting Lisbon maçı gibi düşünüyorum. Ama Young Boys'tan gol bile beklemiyorum. iki sıfır ayarında ya da e, üç sıfır ayarında olabilir. Bunun oranı da iki maç sonu iki ve dört buçuk altın oranı da bir altmış arkadaşlar. Dilerseniz bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Young Boys bu arada ligde de kötü. Son maçını kazandı ama ligde de bayağı bir kötü durumda bu sezon. Ya doğru düzgün kazanamıyorlar. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi ayın yirmi dördüne geldik arkadaşlar. E, Fenerbahçe, Beşiktaş e, takımının ikisinin de maçları var. Temsilcimiz, temsilcilerimize başarılar dileriz. Zaten Galatasaray maçını atladım ben orada. E, Galatasaray Elfsborg'la oynuyor. E, o maça hiç girmedim. Bakalım neler olacak. E, şimdi ilk maçımız e, Frankfurt Riga Skola bu geçen maçta e, Galatasaray takım takımımızla iki iki berabere kalmıştı. Riga Skola takımı. E, Riga Skola takımını ben normalde de zaten lig olarak da takip ediyordum. Hani en azından gol goller çıkıyordu yani. O yüzden ben takip ediyordum. E, şimdi şöyle bir şey, tabii ki de e, kesinlikle bu Riga Skola takımı Frankfurt'la eşdeğer bir takım değil. Kesinlikle. Ee, burada Frankfurt üç dördü bile sayabilir. Bakacağız, göreceğiz. Ee, ben ilk yarıdan Frankfurt öne geçer ee, ve devreyi de öyle kapatır diye düşünüyorum. İlk yarı bir, bir kırk üç oranı var. Başka hiçbir şeye girmedim dostlar. Siz e, nasıl düşünüyorsunuz bilemem. Ee, bir diğer maçımıza geldik. Karabağ Ajax karşılaşması. Çok değişik bir karşılaşmaya denk geliyoruz. Ben burada e, hani ilk yarı Ajax böyle dakika yirmiye kadar bir gol atarsa maç kopar arkadaşlar. Gol açısından maçlar kopar. Yani Karabağ atar, Ajax atar bu sefer, yani böyle çok değişik bir maç bekliyorum. E, gollü güzel bir maç bekliyorum açıkçası. Karabağ'ımız, e, temsilcimiz, e, tabii ki de başarılar. E, ben bu maçta karşılıklı gol var bekliyorum. bir kırk üç oranı var. Ana tercihim budur. Karşılıklı gol var. bir kırk üç oran. Ee, biraz daha yüksek oranlı hedeflersek eğer ki nasıl bir şey yapabiliriz? İki taraf, tarafın golleriyle üste gidebileceğini düşünüyorum. Zaten karşılıklı gol var bekliyorum. Yani bir biri bekliyorum. Ama bir taraf da ikiyi yapacak yani. O şekilde de beklediğim için karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birlikte alırsak, yani combo tercihlerde birlikte alırsak bir altmış yediye kadar oranımız çıkmış bulunmakta arkadaşlar. Çok güzel bir maç da bizi bekliyor. Canlıdan da e, golleri takip edebilirsiniz en azından. Bahislerinizi alabilirsiniz. Fenerbahçe Manchester United. Evet, zaten Manchester United'ın son birkaç senede e, nasıl e, yani takım nasıl kötüye gider herhalde onu izledik. Yani bir maç iyi oynuyorlar, iki maç kötü oynuyorlar. Ben de bu Manchester United'ı hiç anlamadım gerçekten. Ee, nasıl bir nasıl bu hale düştüler? O kadar para da harcıyorlar, ben anlamıyorum. Bu takım düzelmiyor bir türlü. Bakalım ne olacak. Şimdi burada tabii ki de Fenerbahçe taraftarı e, United'ı devirmek e, Fenerbahçe taraftarı nerede çıktı ya? Kafa gitti, pardon. Şimdi Fenerbahçe takımı Manchester United'ı devirme devirebilir mi? Devirir tabii ki de. Devirebilir. Yani bu United devirebilir ama şimdi ben geçen maç United maçını izledim biraz arkadaşlar. Brentford'da oynadıkları maçta. Abi çok güzel oynuyorlar ya. Gerçekten oynuyorlar yani. O e, şey var. E, Højlund'dur, Rashford'dur falan filan hepsi oyunda vardı bu sefer. Sanki bu maça hazırlık maçıymış gibi çık- çıktılar bir önceki maçta. Neyse, fazla uzatmaya gerek yok. E, Fenerbahçe Manchester United maçında ben e, iki takımdan da şöyle bir şey bekliyorum. Goller gelebilir ama bir yere kadar. Ben çok fazla golün olabileceğini düşünmüyorum. Niye? Fenerbahçe'den kaynaklı, Mourinho'dan kaynaklı arkadaşlar. Çok fazla e, konuşmayayım. Mourinho zaten az kaldı. Neyse. üç buçuk alt arkadaşlar. Benim beklentim bu şekilde. Evet, üç gol de çıkabilir ama ben dört golün çıkabileceğini düşünmüyorum. iki üç gol de makul aslında. Ama e, bir baktınız bir sıfırda kaldı. Oradan da yırtmış oluruz. üç buçuk altının oranı bir otuz sekiz. Dilerseniz yani bu maçı oynamayın zaten. Oynayacaksanız bu şekilde oynayın. Ya da iki üç gol oynayın. Daha yüksek oran hedefleyin. Lyon Beşiktaş arkadaşlar. Burada da e, Lyon takımı güzel bir seri yakaladı açıkçası. E, Beşiktaş Beşiktaş takımı da abi ben konuşamıyorum ya. Gerçekten kusura bakmayın. Özür diliyorum tekrardan. Bu videoda e, bu şekilde hani şey olmasın. Bir dahakine böyle olmaz büyük ihtimalle. E, Beşiktaş ligde de tabii ki de iyi gidiyor. Ee, Avrupa'da kötü gidiyor arkadaşlar. Avrupa'da gerçekten kötü giden bir Beşiktaş var. Bir atıp yedi gol yemiş iki maçta. Lyon takımı da e, seriye bağladı. Güzel gidiyor. Ama burada ben iki takımdan da gol bekliyorum açıkçası. Bir biri var bu maçın. Bilginiz olsun. Benim tercihim, ilk tercihim, daha doğrusu ilk ve tek tercihim karşılıklı gol var. bir altmış bir gibi bir oranı var arkadaşlar. Ee, bunu oynayabilirsiniz. Bence gelecektir. Bir biri var bu maçın. Hatta güveniyorum da. İnşallah Beşiktaş bizi yanıltmaz. Normalde Lyon tarafına e, ev bir buçuğa oynayacaktım ama Beşiktaş tarafına güveniyorum. Ve maçın bir biri olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ondan sonrası bakalım. İnşallah Beşiktaş temsilcimiz kazanır. Ee, bir sonraki maçımız Malmö Olimp- Olympiakos maçında. Ee, burada da arkadaşlar Ben iki taraftan yine aynı Beşiktaş maçı gibi gol bekliyorum. Ama bu seferki goller böyle bir birde kalır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya bir bir ya iki sıfır. O yüzden şey iki sıfır diyorum, pardon iki bir. Ya bir bir ya iki bir arkadaşlar. O yüzden ilk tercihim karşılıklı gol var. Evet, bu bir biri var yani. Ben bunu aynı Beşiktaş maçında söylediğim gibi söylüyorum. Karşılıklı gol var bir elli yedi orandan. Bir diğer tercihim ise biraz daha yüksek orandan. Maçın iki üç golde kalabilme ihtimali var. iki üç golün de oranı bir doksan dört dostlar. Dilerseniz bu şekilde değerlendirme yapabilirsiniz. Son maçımız dostlar Porto Hoffenheim maçı. Burada Porto'dan bir galibiyet bekliyorum. E, dilerseniz direkt Porto galibiyeti oynayabilirsiniz. bir nokta kırk dört oranı var arkadaşlar. bir kırk dört. E, eğer ki biraz daha oranı yükseltmek isteyenler varsa maç sonu bir ve bir buçuk üst. Yani ben iki sıfırlık bir Porto galibiyeti bekliyorum. E, bir ve bir buçuk üst bir altmış dört gibi güzel bir orandan değerlendirme yapabiliriz. Ee, siz de aynı fikirdeyseniz dostlar değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, çok uzun bir video oldu. Evet, farkındayım. Yaklaşık yarım saat oldu. Ee, bazı yerleri hızlı geçebilirsiniz. Kusura bakmayın. Ee, kelime telaffuzlarıdır vesaire. Bu videoda bu şekilde oldu. Ee, son bir, bir buçuk aydır neredeyse video çekmiyorum. Böyle üstte konuşunca olmuyor arkadaşlar. Tekrardan tekrardan kusura bakmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. V I P gruplarımızı da katılmak için ekranda bulunan WhatsApp numaramız var. Oradan iletişime geçebilirsiniz ya da Telegram'dan e, bana ulaşabilirsiniz. E, kalın sağlıcakla, görüşürüz. Bay bay.